Gene bir site, bir kanal, bir sol gerici Twitter sayfası. Resimdeki AKP ve MHP'liler diye, AKP ve MHP'lilerin listesi diye bir sürü fotoğraf koymuş. Fotoğrafta iki tane ağır şeriatçı herif var. Bir tanesi R, R herif, R reis. Diğeri de onun kankalarından bir tanesi. Onun haricindeki, fotoğraftaki onun haricindeki insanlar. Jahrein, Cemre Demirel, ben, Erlik'in fotoğrafını yani avatarını koymuşlar. Bu tür insanlar. Benim seyircilerden bir tanesi de aslında birçoğu da bu ikisi hariç, çünkü diğer arkadaşların seyircileri var. Jaho'nun da seyircisi var. Cemre'nin de seyircisi var. Bunlar da itiraz ediyor tabii. O ikisi hariç burada AKP'li ve MHP'li yok diyor. Tekrar çıkarıp tekrar cevap veriyorlar. Hayır, bunlar gizli AKP. Ya gizli falan değil. Bunlar AKP'lilerdir. Bunlar MHP'lilerdir. Şimdi bak, birincisi kafan sıçayım. Ama bu önemli bir şey. Üzerine konuşulması gereken bir konu. Abi hepimizi geçtik. Cemre'ye niye diyorsun? Adam çıkardı dalgayı salladı. Daha ne yapsın ya? Bak hepimize de adam çıkardı dalgayı salladı şey olmasın diye. Kılıçlar aday olmasın diye. Biz de konuştuk. Ben çok konuşmadım. O kadar kendimi paralamadım. Çünkü biz ne dersek diyelim biz dinlemeyeceklerini biliyoruz. Bu önemli bir konu arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? Başka bir seyircim de yakın bir zamanda başka bir post attı. Yabancı bir stand-upçı. Yabancı bir stand-upçı şunu diyor ve bizim dediğimizin neredeyse aynısı. Bakın bu önemli bir şey. Dikkatinizi çekmek istediğim konulardan bir tanesi. Yabancı stand-upçı şunu diyor. Ben diyor solcuyum diyor ama keşke sağcı olsaydım diyor. Solcuyum ama keşke, keşke sağcı olsaydım. Neden? Diyor ki sağcı olduğun zaman diyor çok rahatsın. İşte gaylere karşı mısın? Karşıyım kanka. Muhafazakar mısın? Muhafazakarım kanka. Bilmem ne misin? Bilmem ne. Anti LGBT misin? Anti LGBT değilim. Olsun olsun gel sen. Burada öğrenirsin onu da. Burada öğrenirsin. Gelip alıyorlar. Ama diyor bizde diyor yani solda diyor sayıyor işte. LGBT haklarını savunuyor musun? Evet. Feminist misin? Evet. Ondan sonra kürtaj haklarını savunuyor musun? Evet. Vegan mısın? Yok, et yiyorum. Siktir git Nazi. Siktir git amına kodumun nazisi. Git de kafana MAGA şapkası tak. Make America Great Again şapkası tak. Trump köpeği seni. Tanıdık geldi mi? Tanıdık geldi mi? Bakın bizdekiler de aynı. Bu garip değil mi arkadaşlar? Bu garip değil mi? Neden acaba? Benim kafamda birkaç tane sebep, potansiyel sebep var bununla ilgili. Çünkü bizde de öyle. Yani diyorum ya, biz de abi yani şöyle bir çizgi olacak ve bu çizgi ya sağındasın ya solundasın. Hepimiz solda kalırız. Bir kere zaten ateist sağcı diye bir şey olamaz. <laughs> Ateist sağcı diye bir şey olamaz yani. Milliyetçi solcu olabilir bak. Merkeze yakınsan özellikle milliyetçi solcu olabilir ama ateist sağcı diye bir şey olamaz. Bence. Bence olamaz yani.
Ondan sonra bizim düşüncelerimize bak. Kürtaj hakkı evet. LGBT hakkı evet. Ama yani bunun bokunun çıkarılması ayrı bir şey. LGBT hakkı ayrı bir şey. Kadın hakları evet. Aranızda kadın sussun otursun diyen var mı? Ya da işte kocasına karşı gelirse kocası önce uyarır sonra döver diyen var mı? Ya da çok eşlilik savunan var mı? Yok. Kadın hakları evet. LGBT hakları evet. Yani LGBT hakları derken içinizde şöyle bir şey var. Bir adam mesela birisi biseksüel ya da homoseksüel ölsün mü? Yoksa bana karışmadığı sürece istediğini yapsın mı? Yani gördüğünüz gibi %90 aslında sol bizim olay şeyimiz, görüşümüz yani. Ve bu kötü bir şey değil. Zaten devrimcilik önemli bir şey. Progresiflik önemli bir şey. Maalesef özellikle Amerika'da progresiflik şu an küfür. Türkiye'nin ne diye geçiyor? Yenilikçilik diye mi geçiyor? Orada progresifliği küfür olarak kullanıyorlar. Yani konservatizm, muhafazakarlık ve progresiflik, yenilikçilik. Küfür olarak kullanıyorlar. Neden? Çünkü kendisine progresif diyen insanlar o kadar kafayı yemiş durumda ki şu an. Beyan cinsiyetinden tut. İşte diyoruz ya, kadının beyanı olduğu zaman kanıt olmasına gerek olmasın diyenler ama kanıt olduğu zaman kendi siyasi görüşünde olduğu zaman üstünü kapatmaya çalışanlar falan. İyice boku çıkmış durumda bu işin. Ve sonuç olarak bu insanlar işte burayı tutmuşlar, sol tarafı, sol ucu tutmuşlar, tamam mı? Diyorlar ki siz tamamen bize şey yapmanız lazım. Yani her görüşünüzün uyması lazım. Eğer her görüşünüz uymazsa siz düşmansınız. Peki bunu niye diyorlar? Ben şunu düşünüyorum arkadaşlar. Bunu diyen insanlara baktığınız zaman bunların çocukluktan itibaren prenses olarak yetiştiğini görüyorsunuz. Ama prenses derken yanlış anlaşılma olmasın, sadece kız değil. Erkek prenses de var. Bakın prens demiyorum. Erkek prenses de var. Bu erkek ve kızların prenses gibi yetiştiğini görüyorsunuz. Full artı full şımartılıyorlar. Hiçbir zorluk, gerçek anlamda zorluk çekmiyorlar. Hiçbir sıkıntıları olmuyor. Ama bunlara bakıyorsun, en büyük psikolojik sorunlar da bunlarda. Ve çok ilginç bir şekilde benim psikolojik sorunum yok diyen şu insanların içinde, yani benim psikolojik sorunum yok diyen göremiyorsun. O zaman şeyi sorman geliyor. Acaba bu psikolojik sorunundan dolayı mı böyle görüşlere sahipsin? Yani hepiniz deliyseniz amına koyayım belki ortak bir sanrı görüyorsunuz. Öyle zaten, öyle. Yani hepiniz deliyseniz ortak bir sanrı görüyorsunuz belki. O yüzden bu insanlar çocukluklarına bakın. Çocukluklarında nedir? Bir istediği olmazsa kendilerini yerlere atan insanlardır bunlar. Onları hep görürsünüz o çocukları. Bir istediği olmasın kendini. Neden? Çünkü hayıra alışmamışlar. Hayır lafını duymaya alışmamışlar. Ama işte mesela anlatıyor herif çocukluğunu. Benim diyor çocukluğum diyor. Babam diyor çok kötüydü diyor. Ne yaptı? Kırbaçladı mı? Dövdü mü? Tekme mi attı? Ne yaptı? Translara inanmıyorum. Translar gerçek kadın değildir dedi. Olabilir. Benim babam neler diyordu.
Herkesin babası der. Dedem neler diyordu. Herkesin dedesi der. Senin yapacağın he he evet aynen aynen evet falan demek ve şeye bakmak. Ortak paydanıza bakmak. Ortak paydanız ne? Ortak paydanız ne? Neyse ona bakmak. Ailesinden ciddi ciddi baskı gören ne kadar çok insan var. Ateist olduğunu öğrendi diye tokatlanan, ateist olduğunu öğrendi diye evden kovulan ne kadar çok insan var. Bunlarınki şımarıklık. Yani hiç kimse bunu söylemiyor. Ben söyleyeyim, bunlarınki şımarıklık abi. Her istediğin oluyor. Bir istediğin olmayınca atıyorsun kendini yere. Bunlar çocukluktan beri böyle şımarıklığa alışkınlar. Çocukluktan beri şımartılmaya alışkınlar. O yüzden büyüyorlar. Pardon, yaşları ilerliyor. Büyümüyorlar. Yaşları ilerliyor. Büyümüyorlar. Ne demiştik arkadaşlar? Projeksiyon. Yani kendileri neyse karşılarındakiler de onu diyorlar demiştik ya. Kendileri her fırsatta ırklara bakar. İnsanların ırkına bakar. İşte İranlı, Amerikalı çıkmış, Amerikalı İranmış, İran aslında o şurada şu bölgede yaşıyor, kesin Kürttür falan. Kafatasını da ölçseydin. Her söyledikleri ırktır ama karşıdakine ırkçı derler. Kendileri faşistin Allah'ıdır, karşıdakine faşist derler. Ve çok söyledikleri laflardan bir tanesi de man child. Man child da şu anlama geliyor. Büyümüş ama hala çocuk zekası, çocuk gibi. Kimi andırıyor size arkadaşlar? Size kimi andırıyor? Elon Musk Twitter'ı ele geçirdi, aldı. Elon Musk'a şeyde yazdılar. Twitter'ın o şeyi var, billboard'u var, oraya yazmışlar. Elon Musk bir man child'tır diye. İyi de senin istemediğin bir adam senin şirketini satın alıyor diye sen ağlamaya başladın amına koyayım. Senden büyük man child mı var? İşte olay bu. Zaten bu adamların bakın, bu adamların etrafındakilere ne hakaretler ettiklerine bir bakın. İşte onlar odur. Onlar odur. Kişi kendinden bilir işi muhabbeti. Bu da onlardan bir tanesi. Yaşları ilerliyor ama büyümüyorlar. Büyümedikleri için sen mesela çocukken şey diyebiliyorsun ya, ben ninja kaplumbağayım. Ben ninja kaplumbağayım. Evet. Ben de elimde sopayla, oklavayla Donatello'yum diye gezerdim. Onu hatırlıyorum. Daha da küçükken plastik bir kılıcım vardı. He-Man'im diye gezerdim. Düşünsene ne kadar şanslıymışım lan. He-Man. <laughs> He-Man. Ama tabii kızlarda She-Ra oluyordu. Kızlarda She-Ra oluyordu. O zamanlar He-Man vardı, She-Ra vardı. She-Man yoktu o zamanlar. Büyük ihtimal şimdi yenisi yapılsa <coughs> öyle olur. Şimdi adam büyüyor. Büyüdükten sonra diyor ki ben kendimi böyle istiyorum. Ben böyle olacağım. Ama değilsin. Daha önce de söyledik. Bakın anti translıkla da alakası yok bunun. Şimdi bu lafımı şey yapıp trans karşıtı değilim. Ciddi ciddi hormonlarından dolayı, beyninin yapısından dolayı tamamen kadın olan, içsel olarak kadın olan ama vücudu erkek olan çok fazla insan var. Ben size hep şey diyordum ya arkadaşlar. Aynısı bizim başımıza da gelebilirdi. Kötü olmaz mıydı falan. Yani biz erkeğiz. Erkeğiz ama erkek olduğumuz halde kadın vücuduna sahibiz. Erkek olmak istemez miydik? Erkeğe dönüşmek istemez miydik falan diyordum ama yo. İstemezdim <laughs> amına koyayım. Lezbiyen olarak yaşardım lan. İstemezdim ki. Spora katılırsın. İstediğin her şeye katılırsın. Spor kategorisine bilmem neye. Bedava kadınlar soyunma odasına giriyorsun.
<laughs> Erkek olmayı niye isteyeyim o noktada? Evet, bu lafları da ciddiye alın, hadi linçleyin. Size demiyorum, chat'e demiyorum, yanlış anlamayın. Ekşi hadi. Ya vallahi şimdi düşündüm de gerçekten şu halimle doğacağım ama vücudum kadın olacak. Yo, erkeğe dönüşmek istemezdim. Niye dönüşeyim ki abi? Tabii tam tersi daha çok var, onun farkındayım. Onlara biraz daha hak verebiliyorum. Şimdi erkek olduğun için lezbiyen diyorsun. Abi bence heterosun ya demiş. Ama ne demek istediğimi anladınız değil mi? Kadın olarak doğsaydım demiyorum. Zihniyet olarak. Yani translar öyledir ya, zihniyet olarak mesela kadındırlar ama vücut olarak erkektiler. Ben tam tersi olsaydım diyorum. Yani zihniyet olarak şimdikinin aynısıyım. Bu kafa. Bu kafayım yani. Ama vücut olarak kadınım. Amerika'da conversion terapi olaylarıyla karşılaştım. Bak onunla ilgili konuşacaktım biliyor musun? Unuttum. O da bununla ilgili bir olay. Onunla ilgili konuşacaktım. Cemre de söylemişti. Bunun tedavisi var demişti. Eşcinselliğin tedavisi var demişti. Terapiyle. Nasıl olduğunu anlamaya çalıştım. Orada anlayamadım. Gerçekten bunun yönteminin ne olduğunu merak ediyorum. Size bir şey söyleyeyim mi? Ben böyle bir tedavinin, terapinin olduğuna inanıyor muyum? Ben inanmıyorum. Ama eğer ki varsa ve gerçekten işe yarayan bir terapi ise bu, işe yarayan bir tedavi ise böyle bir tedavinin var olması iyi bir şey. İsteyen insanların kendi gönül rızasıyla gidebilmesi de bunu da desteklerim. Adam eşcinsel ama eşcinsel olmak istemiyor. Erkeklere karşı hisleri var. Ama bu olmak istemiyor yani. Kadınlara karşı ilgim olsun istiyor. İşte ne bileyim evleneyim, yuva kurayım, çocuklarım olsun vesaire. Bunu istiyor adam. Ama elinde olan bir şey değil. Gerçekten bunun terapisi varsa, dediğim gibi gerçekten işe yarayan, koca karı ilacı değil de gerçekten işe yarayan bir tedavisi varsa, isteyen insanların bu tedaviye katılmasını ben destekliyorum kesinlikle. Ama hayatından memnunsa o ayrı mesele tabii ki. Ha şimdi diyeceksiniz aile baskısından öyle olur ama birçok şey aile baskısından olabiliyor ki zaten. Onun önüne geçemiyorsun. Hekmek bence işe yarayıp yaramadığını eşcinsel olmaktan vazgeçen bir insan sorarak anlayabiliriz demiş. Şimdi şöyle, Amerika'da böyle birisi var. Ünlü, hatta Yunan'dı galiba. Yunan asıllı birisiydi. Anti-SJW olarak başladı. Sağ görüşlüydü. Eşcinsel de ama aynı zamanda. Bir noktadan sonra işte ben böyle bir yere gittim ve iyileştim. İyileştim semineri vermişti, paneli vermişti. Ama işte onun da sıkıntısı şu. Adam sağ görüşü tabii, iyileştim diyecek yani. Adamın söylediğine inanamazsın ki. Bu tamamen şey gibi, ben ateistim. Ben ateistim, her gün rakı içerdim. Her gün kulübe giderdim. Ondan sonra dedim ki lan dedim şu pilot kalemin bile yaratıcısı varsa deyip imana geldim. Öyle video da çok var çünkü. Şimdi sağ kanat arkadaşlar, sağcılar şeyi kabul edemiyor. Birincisi eşcinselliği kabul edemiyor. İkincisi de translığı da kabul edemiyor. Ya onlar hiç yoktur diyorlar. Hiç yoktur demelerinin sebebi de Tanrı'ya inanmaları. Tanrı'ya inandıkları için şunda şey yapamıyorlar. Ne derler? Mantıklarına Oturtamıyorlar. Şimdi Tanrı eşcinselliği lanetlemiş ve onun konuşmuştuk ya zamanında gerçekten büyük sıkıntılar yaşamışlar eşcinsellikten diye tahmin ediyorum. Çünkü o zamana baktığınız zaman kültür gibi bir şey. Birbirinden görerek bazı trendlere katılıyorlar ya. O yüzden de çok fazla yaygın olan bir şey. Oğlancılık da bunlardan birisi yani. Gerçekten birçok yerde. Adam görüyor, diyor ki yani olay buymuş herhalde. Olay buymuş herhalde diyor, onu sorgulamıyor bile. Bizim buranın raconu bu herhalde diyor, sorgulamıyor bile. Ve o kadar çok bu yüzden yayılmış ki bu eşcinsellik. Bir. İkincisi de o zamanlar çocuk sahibi olmak çok çok önemli. Bu ikisi bir araya gelince eşcinselliğin çok yaygın olduğu yerlerde çok büyük sıkıntılar yaşanıyor. Kültür gibi yani yaygın olduğu yerlerde çok büyük sıkıntılar yaşamışlar. O yüzden de bu dinlerine vurmuş. 3000 sene öncesinden bahsediyorum ama. O yüzden çok kafaya takmışlar bunu. Yani eşcinsellik yapanı öldürün diyor Tevrat. Bak Kur'an'da yok bu. Eşcinsellik yapanı öldürün yok yani. Lanetleme var sadece. Tevrat direkt öldürün diyor ama. O kadar artık canlarına tak etmiş büyük ihtimalle. Düşün yani bak. Tecavüz edeni öldürün yok mesela. Tevrat'ta tecavüz edeni öldürün yok mesela. Sadece zina olayı var. Biliyorsunuz değil mi onu? Bekar bir kızla tecavüz de etsen fark etmez yani. İlişkiye girersen cezan parasını verip o kızı almak. Evli biriyle ilişkiye girersen tecavüz olsun olmasın fark etmez. Tecavüz etmiş olsan dahi hem sen taşlanarak öldürülüyorsun hem kadın da öldürülüyor. Kadına tecavüz etmiş olsan da fark etmez. Tevrat'ta böyle. Yanlışım eksiğim varsa düzeltebilirsiniz arkadaşlar. Ben hatırladığım kadarıyla olay bu. Peki arası yok. Yani bakire olmayıp da evli de olmayan diye bir şey, onu düşünememişler. Onu düşünememişler zaten. O tapınak fahişesi olarak düşünüyorlar herhalde onu. Yani o dönemde böyle bir lanetleme oluyor. Bu kadar büyük yani. Birçok aslında daha büyük suç varken insanlık suçu. Yani şu an insanlık suçu deseniz aklınıza bir ton insanlık suçu gelir. Onlara bu kadar şiddetli lanetleme yapmamış da eşcinselliğe lanetleme yapmış. Özellikle de erkek eşcinselliğe. Şeyde de öyle. Özellikle mesela Kur'an'da da erkek eşcinselliği çok daha şeydir. Üstüne bastırılır. Kadın eşcinselliği o kadar büyük sıkıntı değil. Özellikle Kur'an'da Davut Dağ da sormuştuk onu. İslam'da zaten çok fazla büyük bir cezası da yokmuş yani kadın eşcinselliğinin. Bunu işte kabullenemiyor sağ kesim. Sağ kesim bunu kabullenemiyor. Yani diyor ki Tanrı hem eşcinselliği lanetleyip hem de insanları nasıl eşcinsel olarak doğurur. Kabullenemiyor bunu maalesef. Translıkta da aynı şey. Tanrı hata mı yapacak diyorlar. Onda da o yüzden kabul edemiyorlar gibi.